İnsülin kan şekerini arttırıyor. Şimdi nasıl arttırıyor? Herkes bir tahtaya baksın. Arkadaşlar şu kan. Dışarısı kan. Şu gördüğünüz beta adacık hücresi. Sıralamasını bileceksiniz. Kandan gelen glikoz pankreasın beta adacığına girer. Glut iki ile girer. Glut ikiyi nerede görmüştünüz? İnce bağırsakta, hatırlıyor musunuz? Glut iki içeri glikoza girdi. Glikoz girdi. Glikoz burada glikolize uğrar. Glikoz altı fosfat oksit olur. A T P çıkar. A T P bu sefer yükselir. Dikkat et. A T P bağımlı potasyum kanalı kapanır. Sen bunu bir şeyde daha öğrendin bugün. G ile başlıyor. A T P bağımlı kapanıyordu. Glomus hatırladınız mı? Glomus A T P düşüklüğüne bağlı kapanıyor. Bu A T P artışıyla kapanıyor. A T P arttı, potasyum kanalı kapandı. Potasyum içeride birikti. Ne oldu? Depolarizasyon. Peki şu kanalın ismi ne? Voltaj bağımlı kalsiyum kanalı. İçeri kalsiyum girdi. Kalsiyum neyi tetikledi? İnsülin egzositozunu. Biliyorsunuz insülin egzositoz olurken nasıldı insülin? Konnektif peptitlerle böyle bağlıydı. İnsülin dışarı atılırken disülfit köprüleri dışarı ayrı atılır, konnektif peptitler ayrı atılır. Bundan dolayı insanlarda kanında C peptit düzeyine baktığımız zaman pankreasın beta adacık fonksiyonunu anlıyoruz. Anlaştık mı? Peki soru geliyor. İnsülin salınımında görevli olan glut kaçtır? Glut ikidir. Peki insülin salındı, kanda geziyor. Kime bağlanıyor? Kas ve yağ dokusuna. Orada hangi glutları uyarıyor? Glut dördü. Bakın burada iki bilgi var. İnsülin salgılatan glut, glut ikidir. İnsülin periferde, kas ve yağ dokusunda hangi glutlara bağlanır? Glut dört.